Kışın en sert geçtiği illerden biri olan Ağrı'da dondurucu soğukların etkisini arttırmasıyla beraber hayat durma noktasına geldi. Dondurucu soğukların etkisini iyice arttırdığı Ağrı'da geçimlerini at arabacısı olarak sağlayan vatandaşlar atlarını soğuktan koruyabilmek için battaniye ile sarıyor.
Atlarını battaniye ile sarıp dondurucu soğuklardan koruyorlar. Dondurucu soğukların etkisini iyice arttırdığı Ağrı'da geçimlerini at arabacısı olarak sağlayan vatandaşlar atlarını soğuktan koruyabilmek için battaniye ile sarıyor. Kışın en sert geçtiği illerden biri olan Ağrı'da dondurucu soğukların etkisini arttırmasıyla beraber hayat durma noktasına geldi. Soğuğun hüküm sürdüğü kentte geçimini at arabaları ile nakliyecilik yaparak sağlayan vatandaşlar ise atlarını dondurucu soğuklardan koruyabilmek için farklı bir şeye imza atarak atlarını battaniye ile sarıyor.
Saat 7.30'dan geliyoruz, çalışıyoruz. Mesela iş olsa gideriz, iş olmazsa gitmeyiz. Soğuktur. Mesela atları getirip böyle burada bağlıyoruz. Kahveye gidiyoruz, oturuyoruz. Mesela soğuk günlerde normal çalışıyoruz. Bazen iş oluyor, bazen hiç olmuyor. 40, 35, öyle 25, 30 öyle bir şey. Olan tabii soğukta insan donuyor baksana. Atlara mesela yem yediriyoruz, mesela arpa yediriyoruz. Atlar duruyor yerinde. At arpa yemese donar. Yazın her at açık. Mesela kışın soğuk donuyor. Biz onların üstüne battaniye örtüyoruz.
Eski Van Caddesi'nde sabahın erken saatlerinde müşteri bekleyen vatandaşlar eksi 30 dereceyi bulan soğuklardan korunmak için ateş yakarak ısınmaya çalışıyor.
Sonra ekmek parası için çalışıyoruz. Ne yapacağız? Ve hemen 30-35 derece soğuklarda çalışıyoruz. Şu an kömürcüden geliyor, binalara gidiyoruz. Hatta şimdi millete hizmet ediyoruz. Allah yardım etsin, ne diyelim.